Genelinde sıkıntısı olmayan insanların mutlu olduğu bir ülke. Tamam mı kardeşim? Onun için sen istediğin kadar bağır çağır ve istediğin kadar provokasyon yap.
Saçmalama ya.
Gene dönerek söylüyorum. İstediğin kadar huzuru kaçırmaya çalış. Bu dirayetli tutum içerisinde daha yirmi sene hiçbir şey olmaz Türkiye'ye eğer eğer şey edilmezse.
Sayın Okuyan, siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz?
Sen seksiz diye bir şeyden haberin yok herhalde. Palavra sıkıp durma orada.
Nail Bey tabii bir açıdan bakıyor, değerlendiriyor. Tabii doğru.
İçkiyi de bırak.
Ee, Anavatan Partisi, işte D S P elli yedinci hükümette e, tasfiye oldu. E, doğrudur. Yani D S P tasfiye olmadı da D S P e, işte malum yüzde birlerin altına indi. Devam ediyor. Ama Anavatan Partisi e, kapandı. De, Demokrat Doğru Yol Partisi ile birleşti. Demokrat Parti'nin geldiği noktada ortada. Ama tabii sadece iktidar değil, o e, elli yedinci hükümet döneminde ana muhalefet partisi olan Doğru Yol Partisi de e, tasfiye oldu. Yani dolayısıyla siyasette büyük bir değişim yaşandı. E, orada e, Saadet Partisi, Fazilet Partisi vardı malumunuz. E, onlar da çok büyük bir darbe yediler. Yani aslında iki bin iki e, Kasım ayındaki seçimler Türk siyasetinin yeniden harmanlandığı bir seçim oldu. Mesela M H P o e, iki bin iki Kasım'ındaki seçimlerde barajı aşamadı. yüzde yedi küsur reyle barajın dışında kaldı.
Doğru.
Ama M H P'nin tabii farklı bir tarafı var. Onu zannediyorum Nail Bey de kabul eder. O ideolojik bir parti ve ta yıllar öncesinden, ta bin dokuz yüz altmış beşte rahmetli Türkeş'in Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne Genel Başkan oluşundan başlayan ve altmış dokuzda Adana Kongresi ile ismini Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüştüren e, önemli bir e, partimiz ve e, tabii o ideolojisi Türk milliyetçiliği.
Yaşar Bey, bu, bu, bu anda iki tane soru sormak istiyorum. Ee, bir tanesi şu, İlker İbrahim demiş ki Yaşar Okuyan'ın kızı başbakanlıkta çalışıyor.
Buyurun.
Kadrosu da müşavir diye biliyorum diye bir tweet atmış. Ne diyorsunuz buna? Doğru değil mi bu?
E, e, o, o, orada bir, bir kızım e, orada memur. E, öbür kızımdan bahsediyorum.
Peki. İkinci sorum da şuydu.
Bir kızım memur, doğrudur.
Tam partilerden bahsederken partilerden bahsederken Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti yirmi sekiz Şubat olduğu için mi e, meydana geldi?
Öyle müşavir falan değil yani. <laughs> Evet.
Yoksa yirmi sekiz Şubat'a karşı olanların, buna itiraz edenlerin varlığının e, çokluğundan mı oldu? Yani yirmi sekiz Şubat'ın ürünü mü, yoksa yirmi sekiz Şubat'a karşı olanların e, bu sürece karşı çıkmak için destekledikleri bir parti mi?
Aslında yirmi sekiz Şubat e, A K P'nin bugün ge-, e, iktidara gelişinin e, yolunu e, açan bir süreç olmuştur. O gün mağdur pozisyondaydılar. Tamam. Peki. E, bugün mağrur pozisyondalar. Bu gerçekleri de konuşmak gerekir ama bu, bu programın konusu değil. O zaman
Evet, peki. Hani partilerden bahsediyorduk diye ben bu soruyu sormak istedim.
Sayenizde, sayenizde.
evet, hayır ben yani partilerden bahsetmeyelim diye demiyorum.
Şikayet etmeyin, sayenizde.
Yani şimdi yirmi sekiz Şubat denildiği için söylüyorum.
Tabii tabii tabii.
Yani dolayısıyla çok fazla çok fazla bir şey değişmiyor. Yani demin hocam da çok güzel söyledi. İşte havuz sistemi dedi. yirmi sekiz Şubat'ın e, yapılma gerekçelerinden birisidir dedi. Yani önemli bir tespit. E peki bugün havuz sistemi yine yok mesela. Şimdi bunun, dolayısıyla bence şöyle bir şey bakmak lazım. Evet, bugün A K P iktidarı yüzde elliler civarında işte yapılan araştırmalarda onu gösteriyor. Ama bunun birçok sebepleri var. Yani bu e, iktidar, muhalefet ikisini beraber yan yana getirmek lazım. Araştırmalar var, tespitler var. Bu belki başka bir programın konusu. Burada şimdi bir kelime söylediğimiz vakit bir kelimeyle, bir cümleyle işi izah edemeyiz. Ama ben genelde bir şey arz edeyim. Tabii ki çok net bu benim şeyim. Millet, bizim milletin bir sağduyusu var. Ben bu Türk milletinin o sağduyusuna yüzde yüz güveniyorum. Ben bir, bir ara e, Anavatan Partisi'nde seçim işleri başkanlığı yaptım.
Değişim dönüşüm geçirdi.
O dönemde bir araştırma yaptım arkadaşlara, danışman arkadaşlara. Ta bin dokuz yüz elli seçimlerinden e, bu yana yapılan bütün, yani bu yana dediğim kastettiğim iki bin iki yılına kadar olan süreçte yapılan bütün e, seçim kampanyalarını medyaya yansıyan şekilde toplamıştık.
Canım abi.
Orada bir, bir gerçek ortaya çıktı ve ben bunu ondan sonra da hep ifade ediyordum. Her seçimde milletin verdiği tercih, milletin verdiği oy, o seçimin şartları içerisinde en doğru oydur. En doğru oy.
Ama ne kadar oy verirse o kadar da sistem o halka koyuyor yani. Bir de o, o tarafı var.
Ne demek yani?
E tabii.
E, oyu veriyor, oyu veriyor.
<laughs>
Çünkü e, garibandan oy alıyorsun, zadegana çalışıyorsun. Harika bir sistem yani.
Ama şu anda öyle olduğunu söylemek sonuçlara baktığım zaman pek mümkün değil galiba.
Vallahi şu anın bahane değil. Bak şimdi bütün olay adaleti sağlamaktır. Bir sistemin görevi insanları mutlu etmektir. Birincisi bu. Sayın Bakan da mutluluktan başladı. Benim çoluğum çocuğum dedi. İşsiz dedi, ben de işsizim dedi. Demek ki mutlu değil. O zaman bizim görevimiz ne? Bütün insanlarımızı mutlu etmek. Böylesine işsiz var. Artık yani ayyuka çıkmış. Onları vazgeçtik. on sekiz milyon genç bekar. Bak on sekiz milyon genç bekar.
Kafayı taktım bekara be.
Allah Allah diyor millet ya. Her akşam rüyalarına şeytan mı girsin yani bu çocukların?
Ama ben de bekarım.
Ama siz artık e, ne diyeyim?
Yaşımızı kemale ermiş.
Yok tecrübeli bekar dersek deneyimli bekar.
Arkadaş arkadaşın
<laughs>
Ya bunu ekonomik olumsuzluk olarak mı tarif ediyorsunuz?
E, tabii ekonomik olumsuzluk bu ya. Bundan daha olumsuz bir şey olabilir mi ya?
Ya işin gücün orada senin ya.
Hocam işsiz sayısı on üç milyon.
Yalan. Ha pardon.
İşsiz sayısı on üç.
Bunlar üç milyon diyor da o yalan yani.
on üç milyon.
O işsiz sayısı çok eğlenceli.
Tabii on üç milyon.
Nüfus yetmiş beş milyon. Diyorlar ki bu elli iki milyona geç. Niye geçiyoruz elli iki milyon? Yani elli iki milyon vatandaşımız yok mu bizim ya? Bunu düşüyoruz Sayın Bakanım, sizin daha iyi bildiğiniz gibi yirmi üç milyona. Diyoruz ki bu yirmi üç milyonun on milyonu işte sigortalı migortalı. Geriye kalan on üç milyon.
Hocam,
Peki ona da razı diyoruz, bir dakika.
ha bir şey soracağım sana hocam.
Bunun yedi milyonu şeyde çalışıyor, tarımda. Nereden biliyorsun ya çalışıp çalışmadığını? Orada düşüyorsun abi bir güzel kelle sayısı.
on üç milyon.
Geriye kalıyor altı milyon. Bu altı milyonun da kayıt dışı diyorsun üç milyonu, üç milyonu da işsiz diyorsun.
Hocam söyle. Hocam söyler misin?
Böyle eğlenceli bir rakam olmaz.
Merak ettiğim için soruyorum. Merak ettiğim için soruyorum.
Tabii.
Sayın Bakan'a da soruyorum. Ya merak ettiğim için. Bundan evvelki hükümetler döneminde bu işçi sayısı falan neydi?
Bunlar hepsi yok ki. Kayıt dışı bir ekonomide işsiz sayısı var.
Aynı aynı.
Yani
Aynı mıydı yani?
Sayın Keçili.
yok yok hesaplama sistemi üç aşağı beş yukarı aynı.
Yani bu hükümet geldi de
Hesaplama
Geçici istisna.
mi işsiz şu an?
Yok canım yok yok.
hesap
Ha, bunu söyleyelim.
Oldu mu olur? Yani bu her şeyi bu hükümete fatura edersek
hiç fark etmiyor.
Ha.
olmaz. Ama bütün
Abi Sayın
Hiç
dava, bütün dava
Bakan
fark etmiyor Sayın Keçili.
bu hükümette sistemi kurmamıştır. Bu hükümette kayıt dışı ekonomiyle kalkınma modelini takip etmektedir. Bu hükümette hormonlu büyüme sistemini, yani borçlar bugünkü nesiller yesin, gelecek nesiller ödesin sistemini uyguluyor. Bugünkü hükümette gene aynı şekilde faizci bir hükümet.
Ama kendileri daha çok yiyor.
Dünyanın en yüksek faizini ödüyoruz. Böyle ve bugünkü hükümetin en şeyi ilginç tarafı da yüz yirmi beş milyar dolar döviz rezervim var diyor.
Son, son bir dakika ben bir şey sor.
Var diyor, döviz rezervim var diyor.
var mı yok mu?
Ya bu para senin değil. Sen şimdi yedi yüz milyar borcun var. Bankacısın ya, yüz yirmi beşi böyle alıp da kasada tutar mısın? Orada faiz verir misin? yüzde on beş, yüzde yirmi iki faizle ortalama toplanmış bu para. Bu götürmüşüz yabancı bankalara, yüzde beşle yatırmışız. Yani var mı böyle hikaye? Yüzde yirmi iki ile borç, borç satacaksın bank, yabancı banka sisteminden.
on yedi.
Sonra da götürüp e, paranın büyük bir kısmını oraya yatıracaksın ve oradaki paralar.
Yüzde on yediyi vatandaş ödüyor.
Yani böyle şey olmaz. Bütün dava e, düşük kuru yüksek faiz modelini hassasiyetle uyguluyor. Geldik gelirken bu bizim arkadaşlarımız, hepsi benim arkadaşlarım. Yani beraber e, çalışmışız. E, çok iyi, ilginç ilişkilerimiz var. Partinin kuruluşunda da gene aynı şekilde. Ama bu düzeni böyle nereye kadar devam ettiririz?
Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Hepsi bizim arkadaşlar.
Peki süremizin sonuna geldik Sayın Okuyan.
Hepsi sevdiğimiz insanlar. Ama yani sistem aynı sistem. Düzen, bozuk düzen. Devam ediyor.
Düzülen de aynı düzülen.
Sistemsizlik devam ediyor. Türkiye'deki ekonomik göstergelerin hiçbirisi ama hiçbirisi gerçeğe yansıtmaz. Enflasyon oranı yalandır.
Büyüme hızı yalandır. Fert başına düşen milli gelir yalandır. Hepsi dandik. Ekonomi çünkü kayıt dışı. Ne alırsın, ne satarsın, envanterin belli değil.
Peki hocam.
Konuşuyoruz işte. Madem öyle, bak seçmen sayısını çıkartıyorsun. Anında sabıkasızlık kağıdını da veriyorsun. Peki işsiz. İşsizi ver bakayım. İşi misi. He? He? İşte onun için Merlis projesini hazırladık. bin dokuz yüz yetmiş üçte ben onu hazırladım. Merkezi Nüfus İdaresi sistemi. Ama vergi işini vergi dairesinden değil, nüfus dairesinden başlatacağız.
Peki hocam.
Gerçek geliri vergilendireceğiz. Adam gibi üreteceğiz, adam gibi paylaşacağız. Bugünkü sistemde geçmiş bozuk düzenin devamıdır. Ve daha da bozmak için e, e, devam
Bir şey söyleyeceğim. Bir tek söyleyeceğim.
Son cümle buyurun.
etmektedir.
Son cümle. Baba ben çok memnunum gidişattan.
E, çok iyi.
Ben Türkiye'nin gidişatından çok memnunum. Çok iyi olacağına inanıyorum.
E zaten o umudumuz olmasa hepimiz o umudu muhafaza ediyoruz.
Evet. Yani onu, onu, onu hemen söyleyeyim. Yani
Bu ülke, bu ülke bizim ülkemiz.
Sayın
evet ben evet.
Ama ama bağımsız bilim adamı da yal, yalakalık yapmaz.
Okuyan, bir son cümle de sizden alayım, süremizi açtık.
Hayır abi ben sana yalakalık.
Ha, neyse o arkadaş, ben bütün sözlerime sahibim ve alayı gelsin kim varsa iktidarı da muhalefette.
Bir, bir ekonomi konuşacağımız Sayın Altuğ, bir konu, bir program daha bir
Çünkü Türkiye'de tek parti vardır, Menfaat Partisi. İktidar da yoktur, muhalefet de yoktur.
Aslan abim benim.
İkisi de yoktur yani.
Sayın, Sayın Okuyan, son cümle de sizden alayım, kapatıyoruz efendim.
Aslan abi.
Süremizi çok açtık.
Efendim si, si, siyaset kurumu, iktidar, muhalefet, geçmiş veya bugün fark etmiyor. Zihniyet değişmezse, mantalite değişmezse Türkiye sorunları azalması yerine çoğalır. Ha bir konuda, bir sektörde sorun azalmış olur iktidar değişimiyle, fakat öbüründeki sorun iki katına çıkar.
Doğru.
Peki.
Dolayısıyla eskiden bir banka reklamı vardı. O banka tasfiye olduğu için söylemek içimden geldi hemen. Yok bizim birbirimizden farkımız ama biz Osmanlı
Biz Osmanlı.
Ben de
Bankası'yız.
Peki.
benim sloganımı söylüyor.
Mesele bu kadar basit.
<laughs> Peki. Bu akşam bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bütün konuklarıma çok teşekkür